Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Uzaktan eğitim kapsamında biz de kanal olarak sorumluluğumuzu üstlendik ve sizlerle beraber Nisan ayı boyunca bütün ilk dönem konularımızı bitirecek şekilde bir kamp düzenleme kararı aldık. İlk dersimiz malumunuz çarpanlar ve katlar olacak. Bütün konuları mümkün olduğu kadar hücreleyip ayırmaya, parçalamaya çalıştık. Dolayısıyla bu konuda sadece çarpanlar, katlar ilk bölümünü anlatacağız. Biraz da temel sorular üzerinde duracağız. Sonlara doğru yeni nesil sorularımız da olacak. Daha çok olayın mantığını ve konularımız da kısaldığı için mümkün olduğu kadar da tabii ki de işin detayına inmeye çalışacağız. İlk dersimiz bu şekilde geçecek. Çarpanlar katların ikinci dersinde de tamamı yeni nesilden oluşan sorular çözeceğiz. Aynı zamanda da tüm sorularımızın, tüm sayfaların PDF'sini de yine açıklama kısmında bulabilirsiniz. Dilerseniz artık hazırsak ilk sorumuzla dersimize başlayalım. Evet, şimdi biliyorsunuz çarpanlar katlar mevzumuzdaki ilk konumuz çarpan bulmaktı. Yani direkt çarpanları nedir ya da bölenleri nedir ya da pozitif çarpanları pek çok şekilde karşımıza geliyordu. Şimdi basitten başlayacağız demiştim. Dediğim gibi 96'nın bütün çarpanlarını bulacağız. Bakın, çarpan dediğimizde daha önce de anlatmıştık. Amele yöntemi dediğimiz uzun uzun tüm çarpanları düşünmek vardı. 96'nın da biraz fazlaca çarpanı olduğu için bu sayıyı tespit ettik. Bu sayıyı alalım dedik. Öncelikle ben 96'yı iki tane sayının çarpımı yazacağım. İlk olarak da aklınıza hemen iki tane jokerimiz var. Onlar gelsin. Nedir bu jokerler? 1 ve sayının kendisidir. Dolayısıyla 1 çarpı 96 96'dır. Peki 2 çarpı şeklinde devam edecek olursak 2 kere kaç 96? 48 96 yapar. 3'e geçiyorum. 96'yı 3'e de bölebilirim. Dolayısıyla 3 çarpı ne diyeceğim? 32 diyeceğiz. 3 kere 32 yine 96'yı verecek bana. 96 4'e bölünebilir mi? Hemen onu düşüneceğim. Bakın bunun kısa yolu yok. Tek tek düşünüp de bulmak zorundayız. Dolayısıyla 96'yı hemen 4'e şöyle uzunca bölüp kontrol edebilirsiniz. Nedir? 2 kere 4 8, 16. Gördüğünüz gibi bölünüyormuş ve sonuç 24'müş. O zaman 4 çarpı 24 de diyebilirim. 5'e bölünmeyecektir ama 6'ya bölünecek. Çünkü hem 2'ye hem de 3'e bölünebilen bir sayı bu. Dolayısıyla 96'yı şöyle yine uzunca 6'ya bölüyorum. 1 kere 6 36, şuradan 6 çıkıyor. 16. Yani 6 kere 16 yine 96'yı verecek bana ve 7'ye yine bölünmeyecektir. 8'e geçiyorum. 96'yı şöyle uzunca yine 8'e böldüm. Gördüğünüz gibi 16 2 çıktı. Yani 8 kere 12 diyeceğim. Devamında 9'a bölebiliyor muyuz? Hayır. 10 olmayacaktır. 11 olmayacak. 12'ye geri döndüğümde işi bitirmiş olduğumu anlıyorum. Neden? Çünkü zaten 12'yi en sonda yazmıştım. Dolayısıyla böyle başlayıp 96'ya kadar çıkıyor. Bütün çarpanları kimlerdir peki diye sorsak ne diyeceksiniz? 1'dir. Mesela 96'nın çarpanı 1'dir. 2'dir.
3'tür, 4'tür, 6'dır, 8, 12 bu şekilde bütün çarpanlarını gördüğünüz gibi bulmuş olduk. Diğer sorumuzla devam edelim. Şimdi pozitif çarpanları, bir sayının bütün pozitif çarpanları küçükten büyüğe doğru sıralanmış yukarıda gördüğünüz gibi. Buna göre x, y, z'nin toplamı soruluyor. Şimdi eğer bu şekilde bütün çarpanlar size küçükten büyüğe sıralandıysa burada gökkuşağı yöntemi dediğimiz bir yöntemle bunu çözeceğiz. Nasıl ki? Şöyle bakın, en küçük ve en büyük iki tane çarpanı ben biliyorum. Onlardan yola çıkarak sayıyı tespit edebilirim. Nasıl? Şöyle bakın, 1 kere 60 60'tır. O zaman bütün o gökkuşağıyla çizeceğimiz şekillerin, yani uçlarındaki sayıların çarpımı yine 60 yapmalı. O zaman başlıyorum. 2 kere z 60 yapacaksa 2 tane z, yani 2 çarpı z 60 ise z kaçtır? 30'dur. Dolayısıyla z'yi buldum. Hemen altına 30'u çaktım. Peki devam ediyorum. Hemen 3'ün karşısına kim denk geliyor? Bakın sırayla bir baştan bir sondan 3 çarpı y 60. O zaman bir de onu çözümleyelim. 3 ile kaçı çarparsam 60 yapacaktır? 20'yi çarparsam. O zaman bakın y'yi de buldum. 20'yi yazıyorum. Sonra devam ediyorum. Bakın 4 kere 15 yine 60. Bir sağlama daha yapmış oldum. 5 kere 12 yine 60 ve son olarak da x ve 10. Yani x ile 10'u çarptığımda yine 60'ı bulmak zorundayım. Bu sebeple de x'i ne bulmuş oluyoruz? 10. Dolayısıyla x'e de 10 yazdım ve bütün sayıları buldum artık. Şöyle bana sorduğu yerde de bunları bir not edelim. 10, 20 ve 30'un toplamından cevap yine ne olacak? Yine 60 olacak. Tesadüf mü? Evet, kesinlikle tesadüf. Sakın her zaman böyle olur diye düşünmeyin. X, Y, Z farklı yerlerde de olabilirdi. Diğer soruyla devam edelim. Şimdi bakın soru tarzımız değişti. Bu sefer 150'nin asal çarpanlarını istiyor. Yani o zaman amele yöntemiyle uğraşmayacağız. Çünkü asal çarpanların bizim için işte kestirme yolu var. Kısa yoldan çıkartacağım sizi. Nasıl çıkartacağız kısa yoldan sizi? Asal çarpanları bulurken asal çarpan algoritması dediğimiz bir şey vardı. Hemen hatırladınız tabii ki de. Ne yapıyorduk? Şöyle dümdüz bir çizgiyi çekiyorduk. Yani 150'nin asal çarpanlarını bulacağız bu şekilde. Nasıl başlıyorduk? İlk asalımızla başlıyorduk. Bir kere onu da bir hemen hatırlayalım. Asal sayılar neydi? Bakın şuraya bir not alalım. Sizler de yine kağıdınızın üstüne not alabilirsiniz. Asal sayılarımızı şöyle bir hatırlayalım. 2'den başlıyorduk. Asal sayı ne demekti? Hiçbir şeye bölünmeyen gıcık sayılardı. Sadece 1'e ve kendisine bölünebiliyor. 2 olur, 3 mesela, ama 4'ü almıyordunuz mesela. Neden? 4'ün bir böleni var. 1 ve kendisi dışında mesela 2'ye bölünebiliyor. O yüzden 4 iptal diyoruz. 4'ü sildik. Bir tane örnek gösterdim olmayan. 5 gıcık sayı yine böleni yok. 7, 9 çok karıştırılır. Hayır, 9 3'e bölünebiliyor. Geçtim oradan 11, 13, 15'te yine karıştırılı böyle sırayla gidiyormuşuz gibi oluyor ama 15'te 3'e ve 5'e bölünebiliyor. 15'ten sonra 17, 19, 21 diyesiniz geliyor biliyorum ama demeyin çünkü 3 ve 7'ye bölünebiliyor 21 ama 23'ü gönül rahatlığıyla söyleyebilirsiniz. Bu şekilde devam edecek zaten bu sayı grubuna her yerde ulaşabilirsiniz. Asal sayıları şöyle bir İki basamakların hepsini gözden geçirseniz iyi olur. Ben burada çok fazla yazmayacağım. Hepsi bizim zamanımızı alır. Dolayısıyla 150'yi bir asal çarpanlarına ayıralım hadi. 2'ye bölerek başlarız tabii ki de. Çünkü ilk asalımız odur. O yüzden ilk asalla bölerek başlıyorum. 2'ye böldüm 75. Şimdi bakın 2 ile devam etme isteğim var. Yani 2'yi tamamını sömürecektim. Bölebildiği kadar böldürecektim. Fakat 75 2'ye tam bölünmüyor. 2'den sonraki asal sayıya geçmek zorundayım. Yani 3'e. 3 olmasaydı bakın 5'e geçecektim. Dolayısıyla 75'i 3'e bölüyorum. 25. Bakın yine 3 ile devam etmek istiyorum. Yine onu sömürmek istiyorum ama yine olmayacak. Çünkü 25 3'e bölünmez. Hemen devamında kime geçiyorum? 5'e geçiyorum. 25 5'e bölündü 5. Bakın artık 5'i devam ettirebilirim. Sömürebilirim onu. Sömürdüm bir kez daha. 5'i 5'e böldüm 1. 1'i buldunuz mu karayı bulmuşsunuz demektir. Yani kıyıya yanaştınız demektir. Bitiriyorsunuz. 1 bulduk mu asal çarpan algoritması biter. Şimdi o zaman ben 150'yi asal çarpanlarına ayırdım. Malzemelerimizi sayıyoruz. Bir tane 2 buldum bakın. O zaman ben şu 150 dediğimiz arkadaşı 2 üzeri 1 şeklinde yazabilirim. 2 üzeri 1 ne demek? Bir tane 2 demek. Çarpı 3 üzeri 1 diye yazarım. Çünkü oradan da bir tane 3 geliyor. 2 tane de 5 alıyorum. Yani 5'ten 2 tane alıyorum. 5 üzeri 2. Peki bunu hangi şıkta görüyorum? B şıkkında görüyorum. Hocam üstlerine 1 yazmamışlar. 1 zaten biliyorsunuz yazılmasa da olur. Hiçbir şey yoksa 1 olduğunu, tepede 1 olduğunu biz anlayacağız. Devam ediyoruz. Şimdi önemli bir notumuz var. Öncelikle bir doğal sayı asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılabilir. Bunu aslında her doğal sayı diye de düşünebilirsiniz. Her doğal sayıyı biz asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazabiliriz. Şimdi sorumuzda da ne vermiş? Bakın 600'ü parçalamış. X, Y, Z diye şifrelemiş yalnız. Hemen o şifreyi çözeceğiz. Bilgiyi vermiş, 600 sayısının asal çarpanına ayrılmış halidir diye söylemiş. Yani diyor ki bu X, Y ve tabii şurası Z olacak. Hemen düzeltelim. X, Y ve Z asaldır diyor. Çünkü onlar asal çarpanlarına ayrılmış haliydi. Dolayısıyla ben de 600'ü dayanamıyoruz ve ne yapıyoruz? Asal çarpanlarına şu şekilde ayırıyoruz. Kaçla başlayalım? 2 ile başlıyoruz. İlk asalımız 2. Böldük 300. Bir daha bölebiliyoruz. 2'yi sömüreceğiz sonuna kadar. 150. Bir daha bölebiliyoruz. 75. 2'ler bitti, 3'e geçtim. 3'e böldüm 25. 3'ler bitti, 5'e geçtim. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Bakın önce hiç şuraya bakmadan ben kendim yazacağım. Bulduğumu. Ne buldum? 600'ü nasıl yazabiliyormuşuz? Şurada sol tarafta yapalım. 2 üzeri 3 çarpı 3'ten bir tane almışım. 3 üzeri 1 çarpı 5'ten 2 tane aldığım için de 5 üzeri 2. Şimdi bu Bulduğumu bana verdiğine uyarlamaya, uydurmaya çalışacağım. Şimdi tepesinde 3 olan bir tane x var. Yani o tepesinde 3 olan kim var? Bakın şurada gördüğünüz gibi 2 var. O zaman ben x'in 2 olduğunu söyleyebilirim. Tepesinde 1 olan ya da hiçbir şey olmayan sayım kim? Şurada bakın z var. O da neymiş demek ki? 3'müş. 3 üzeri 1 olduğu için z'yi şöyle 3 olarak buluyorum. Ve tepesinde 2 olan da 5 üzeri 2. Demek ki şunun da 5 olması gerektiğini tespit ettim. Yani y'miz de 5'miş. Şimdi artık bana sorduğu işlemi yapabilirim. X'i 2 buldum. Y'yi 5 buldum. Z'yi de 3 buldum. Önce parantez içi işlem önceliğimiz var. Parantez içinde 5 artı 2 7. 7 çarpı 3'ten de işlemin sonucu 21'dir diyebiliriz. Şimdi Ali öğretmen bir şey sormuş. Bakalım ne demiş? Ali öğretmen derste öğrencilerine aşağıdaki soruyu sormuş. Ne sormuş? 60 ve 75'in ortak çarpanlarından birini söyleyiniz. 60 ve 75'in çarpanlarından birini bulacağız. Ortak. İkisini de bölecek. Dolayısıyla buna göre öğrenciler hangisini söylemiş olamaz diyor. Şimdi bunun iki yolu var. Birincisi uzun uzun bütün çarpanları bulursun. 60 eşittir 1 kere 60, 2 kere 30. O çok uzun, zamanımızı fazlasıyla alacaktır. Biz yine kestirmeden gidelim. Nasıl? 60 ve 75'i ortak algoritma yapalım. Bunu zaten EBOB EKOK'ta gördüğünüz için yapabiliyorum. Çünkü birazcık da olsa hatırlıyoruz o kısımları. Hadi gelin ortak bir algoritma yapalım. Şimdi 2'ye böldüğümde bakın 60'ı bölebildim 30 ama 75'i bölemedim. O yüzden aynen yazıyorum. Bir daha 2'ye bölünen var. Devam ediyorum. 30'u böldüm 15, 75 bölünmedi, aynen yazdım. Şimdi 2'ye bölünenler bitti. 3'e geçiyorum ki 15 bölündü, 75 de bölündü. Dolayısıyla bu 3'ün yanına bir tik atıyorum. Bu 3 benim için ortak çarpandır bakın. Sonra 3'ler bitti, 5'e geçtim. Böldü, bunu da böldü. 5 yaptım. Bu bölünmedi. Diğeri 5, 5'e bölündü 1. Şimdi bakın o zaman bu 5'e de tik attım. 2 tane çarpanı ortak olarak tespit ettim. 3 ve 5. O zaman A ve B şıklarını eleyebilirim. 3 ortak çarpandır. 5 ortak çarpandır. Bir de bunlar bir araya geldiğinde ne oluştururlar? 3 kere 5 15'i oluştururlar. O da D şıkkını elememe sebep olur. Geriye kalan 12 bu ikisinin ortak çarpanı olamaz diyebiliriz. Şimdi bu sayfada çok önemli notlar var. Özel bir sayfa ayırmak istedim. Bir doğal sayının en küçük çarpanı 1'dir bir kere bakın. Tuzak sorular gelebilir buradan. O yüzden dikkat diyorum. En küçük çarpanımız 1'dir. En büyük çarpan da kendisidir sayının. Yani mesela 75. En küçük çarpanı 1 diyeceksin hemen. Standart bakın. 186'yı da sorsam en küçük çarpanı 1'dir. 2136'yı da sorsam en küçük çarpan 1'dir. Bu her zaman böyle. En büyük çarpan da sayının direkt kendisidir. 75'in en büyük çarpanı direkt 75 diyeceksin gibi.
Çift doğal sayıların çarpanları içinde çift ve tek sayılar olabilir bakın. Mesela 6. 6'nın içinde çarpan olarak 2 vardır. Şöyle de yazalım hatta. 6'nın içinde 2 vardır ama 3 de vardır. Hani çarpan olarak 2 ve 3'ü seçebilirim. Fakat işte burası çok daha önemli. Tek doğal sayıların bütün çarpanları tektir. Mesela 15. 15'in çarpanlarında ne var? 1 var, 3 var, 5 var, 15 var. Gördüğünüz gibi hiç çift sayı yok. Çift sayı olmaz. Tek doğal sayıların bütün çarpanları tektir. Tekler kendi içinde koloni kurmuşlar. Kimse yabancı kabul etmiyorlar gibi düşünün ama çiftlerin içinde tek de oluyor, çift de oluyor. Daha genel oluşturulmuş. Peki tuzak sorumuza geldik. Asal sayıların sizce kaç tane çarpanı vardır? Bu cevabı yorumlarda bekliyorum. Yorumlarda gördükten sonra da bir sonraki videoda cevabını veririz. Asal sayıların kaç tane çarpanı? Bütün asal sayılardan bahsediyoruz bakın. Yani mesela 19'da bunun içinde. Yani demek ki bunun cevabı bir tek. Yani tek bir cevabı var. Herkes bana aynı cevabı vermek zorunda. Mesela 19 olsun, 17 olsun, 3 olsun. Bütün asallardan bahsediyorum. Bütün asal sayıları düşünün. Asal sayıların kaç tane çarpanı vardır? Yorumlarda cevabınızı bekliyorum. Ve bir tane de şıklı soru yapalım. Yorumsal soru. Biraz daha yeni nesile kayan bir soru diyelim. Bir doğal sayının en küçük çarpanı 1'dir. Evet bakın az önce verdiğim notlardan zaten bunu görmüştük. 1'dir. Peki bir tek sayının çarpanlarının içinde çift sayı bulunamaz demiş. Doğru mu? Bu da doğru. Tekler biliyorsunuz yalnızlığı seviyorlar. Sadece kendi içinde koloni kurmuşlar. Çiftleri kabul etmiyorlar. 64'ün bir tane asal çarpanı var. Bunu nasıl yapacağız? 64'ü asal çarpanlarına ayıracaksınız. 2'ye böldünüz 32, 2'ye böldün 16, 2'ye böldün 8, 2'ye böldün 4, 2'ye böldün 2, 2, 1. Bitti. Başka bir şey gördük mü 2 dışında? Yok. Hepsi 2, 2, 2. O zaman bir tane asal çarpanı vardır. Doğru söylemiş. 16'nın pozitif tam sayı çarpanlarının toplamı 32'dir diyor. Bakalım bu doğru mu? Hemen 16'yı çarpanlarına bulacağım. Yani bütün hepsini bulacağım. 1 kere 16, 2 kere 8, 3 kere olmaz, 4 kere 4. Başka da yok bakın. Sadece bunlar. Peki 2 kere 4 almayacağım tabii ki de. Bir tane çarpan. Tek olarak 2 tane çarpan yazdıysanız 4 kere 4 gibi sadece bir tanesini alıyorsunuz. Hemen toplayalım bakın. 16, 4 daha 20. 10 da şöyle geliyor. 30, bir de buradan 31. Bu 32 demiş. Doğru mu demiş? Hayır, yanlış diyoruz. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkı olacaktı. Ve geldik yeni nesil soruya. Şimdi karşımıza nasıl bir yeni nesil soru çıkar? İşte tam olarak böyle çıkar diyoruz ve çözüyoruz. Yukarıdaki ip, şurada çeşit yazmayacak tabii. Eşit ve her birinin uzunluğu santimetre cinsinden tam sayı olacak şekilde parçalanacakmış. Parçalara ayrılacakmış. Bakın santimetre demiş. İyi de ipi metre olarak vermiş. Hoş olmamış. Hemen onu dönüştürelim değil mi?
Ne yapalım? 100 ile çarpalım ki santimetreye dönüşsün. Yani 120 santimetre bu ipin tamamı. Buna göre bu işlem için yapılacak olan kesim sayısı hangisi olamaz? Parça sayısı değil bakın. Kesim sayısı. Şimdi tabii bunun için ne yapacağım? Öncelikle 120'yi tam sayı olarak, bakın tam sayı olacağı için parçalar tam sayı olarak nelere bölebilirim? Bunu düşüneceğim. O zaman tabii ki de her zaman yaptığımız gibi 120'yi çarpanlarına ayıracağız. Ama amele yöntemiyle, çünkü çarpan arıyorum. Asal çarpan değil. Dolayısıyla 120'yi ne yapabilirim? Mesela 1 ve 120 şeklinde yazabilirim. 2 kere 60 yazabilirim. 3 kere 40 olacaktır. 4 kere 30. Gördüğünüz gibi 120 maşallah bütün her sayıyı almış içerisine. 5 kere 24 olabilir. 6 kere 20 olabilir. 8 kere 15 olabilir. 9 olmaz. 10 kere 12 olabilir. Bakın burada şunu düşünebilirsiniz. Birbirine ne kadar yakın çarpan buluyorsanız yani yaklaştıkça işinizin bittiği anlamına gelecektir. Yani mesela 10 ve 12 artık arasına 11 girer. 12, 120 11'e bölünmeyeceği için 11'i de almazsınız. Dolayısıyla burada hani 10 ve 12 bulduktan sonra işinizin bittiğini anlayabilirsiniz. Dolayısıyla ben de ne yapıyorum? İşimin bittiğini anladım ve buradan sonra ne yapacağım? Artık bu kesim sayısını hesaplamaya başlayacağız. Şimdi nelere bölebiliriz? Öncelikle bakın. 120 santimetrelik şu ipi ben iki parçaya ayırabilirim. Şöyle mesela hop iki parçaya ayırdım. Kaç kesim yaptım bakın? Sadece bir kesim yaptım. Demek ki iki parçaya ayırabilmem için bir eksiği olan bir kesim yetiyor. Ya da tam tersi şöyle yapalım. Hani başka bir örnek vereyim. 1 ve 2 kesim yaptım. Kaç parçaya ayrıldı bakın? 1, 2 ve 3 parçaya ayırdım. 2 kesim, 3 parça ya da 3 parça için 2 kesim. Hep bir eksiği şeklinde düşüneceğiz. Peki o zaman bir eksiği düşüneceksem ben. Şimdi iki parçaya ayırmak için ne diyeceğim o zaman? Bir kesim istiyorum diyeceğim. 3 parça için 2 kesim istiyorum. 4 parça için 3 kesim istiyorum. Bunları şıklardan kontrol edeceğim bakın. Mesela 2 kesim buldum. D şıkkını eledim. 5 parça için 4 kesim. 6 parça için 5 kesim derken 5'i de eledim. Hemen şuraya 8'i yapalım. 8 parça için 7 kesim. 10 parça için 9 kesim. Diğer taraftan 12 parça için şurada yapıyorum bakın 11 kesim derken 11'i de eledim. Gördüğünüz gibi arada 8'i bulamadım. 8'e ulaşamadık. Bu yüzden de bu soru için doğru yanıtımız B şıkkı 8 olacaktı. Hemen devam ediyoruz. Yine güzel bir yeni nesile yakın bir soru diyebiliriz. X, Y, Z birbirinden farklı pozitif tam sayılarmış. Buna göre de A sayısının diyor üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazılışı verilmiş üstte. Buna göre de A sayısı en az kaçtır bakın. En azını bulacağız. Peki nasıl bulacağız? Şimdi A sayısının asal çarpanlarına baktığımda elimdeki malzemelerden neler var? 2 var, 3 var, 5 var. Şimdi ben bu sayıyı mümkün olan en küçük istiyorsam eğer benim bu sayımı büyütmeye Olan o 5 var ya, o 5. O 5'e mümkün olduğu kadar az değer vermeliyim. Yani 5 üssü küçük olması lazım. Çünkü 5 üzeri mesela 6 desen 5 kere 5 kere 6 tane 5'in çarpımı benim bu A sayısını feci bir şekilde büyütecek. O yüzden ben ne yapıyorum? 5'e en küçük sayıyı veriyorum. Şimdi x, y, z birbirinden farklı pozitif tam sayılar. Pozitif tam sayılar nelerdir? 1 ile başlarım. 2, 3 diye devam eder. Şimdi benim buradaki en küçük malzemem o zaman 1'dir. Giderim 5'in üstüne 1 yazarım. Aynı mantıkla 3'ün üstüne 2, 2'nin üstüne de 3 yazarım ve sayını bu şekilde netleştirmiş olurum. Şimdi o zaman bu netleşen sayıyı yazalım. 2 üzeri 3, 3 üzeri 2, 5 üzeri 1. 2 üzeri 3'ü biliyorsunuz 8. 3 üzeri 2, 9. 5 üzeri 1 de 5. Hepsini çarpalım. Şöyle 8 kere 5 40 yapar. 40 ile de 9'u çarparsak 360 cevabına ulaşırız. Demek ki bu A sayımız en az 360'mış. Hemen cevap olarak hocam iyi de 0'ı unuttunuz demeyin sakın. Çünkü 0 pozitif bir sayı değildir. 0 ne pozitif ne de negatiftir. Unutmayın. Peki bir sonraki sorumuza bakalım. Yukarıda alanı 80 metrekare olan bahçenin kenar uzunlukları metre cinsinden tam sayı olarak söylenmiş. Şimdi bakın bir dikdörtgenim var. Şöyle uzunca bir dikdörtgen. Umarım çizer. Evet, çok güzel. Dikdörtgenimizin alanı 80 ve kenar uzunluklarımız tam sayı. Yani öyle buçuklu olmak yok. Demiş ki sonra sorumuzda bu bahçenin kısa kenarlarını tel örgüyle kapatmak isteyen birinin alacağı tel miktarı metre cinsinden hangisi olamaz? Kısa kenarların ikisini de tel örgüyle kapatacağız. Buna göre kaç metreye ihtiyacımız olamaz demiş. Tel örgütün yazmışız. Orası tel örgünün olacak tabii ki de. Tel örgünün tamamı artmadan kullanılacakmış. Şimdi hemen düşünelim. Ben bu alanı 80 olan arkadaşı nasıl parçalarım? Hemen başlıyorum. Bir kere 1 kere 80 diyebilirim değil mi? Yani kısa kenar 1'dir, uzun kenar 80. 2 kere 40 yazabilirim. Kısa kenarım 2'dir, uzun kenarım 40'tır. 3 böyle böyle devam edeceğiz. Biz bunları daha uzun bir yerde yazalım değil mi? Şöyle siliyorum o zaman burayı. 80 eşittir diyorum. 1 kere 80. 2 kere 40 yazabilirim. 3 kere yazamam tabii ki de. 4 kere 20 diyebiliriz. 5 kere 16. 6 olmayacaktır, 7 olmayacaktır. 8 kere 10 diyebilirim ve burada da biter. Şimdi bakın gençler. Kısa kenarımız o zaman ne olabilir? Burada sol tarafta bulunanlar kısa kenar olabilir. Ama mesela 10 sayısı kısa kenar olmaz. Neden olmaz? Çünkü dikdörtgende diyor ki alan 80 olacak bir kere. Sen bunun kısa kenarına 10 dersen alanı 80 yapmak için uzun kenara ne demek zorundasın? 8 demek zorundasın. Kısa 10 iken uzun olan 8 olabilir mi? Tabii ki de olamaz. Bu yüzden de onu almayacağım. Kısa kenar olarak maksimum 8 diyeceğiz. Şimdi o zaman kısa kenarım 8 ise 2 tane kısa kenar var. 8, 8, 16. 16 cevabı olur.
Kısa kenarım 5 ise 5, 5, 10, 10 da olur ama şıklarda yok. Kısa kenarım 4 ise 2 tane kısa kenar 4, 4, 8. 8 cevabını da buldum. 2 ise kısa kenarım 2 tane kısa kenar var. 2, 2, 4. Dolayısıyla 4'ü de eledim ama 10 cevap, 20 cevabına ulaşamadım. Çünkü 20 olması için kısa kenarların 10, 10 olması lazım. 10, 10 olamaz. Çünkü ne demiştik? Kısa kenarı 10 alırsam uzun kenara 8 kalacak. Bu da sorunun mantığına uygun değil diyoruz ve ilk dersimizin de böylece sonuna geliyoruz. Umarım keyifli ve faydalı bir ders anlatabilmişizdir, yapabilmişizdir. Bunların dediğim gibi PDF'sini videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Aynı zamanda bu derslere devam edeceğiz. Nisan ayı boyunca ilk dönem konularının tekrarını bitireceğiz. Onun üstüne deneme çözümlerimiz de yakın zamanda gelebilir. Bu konuda da çalışmalarımız sürüyor. Ayarlayabilirsek sizlere bir de birinci dönem denemeleri de sunmaya başlayacağız. Dolayısıyla kanalı takipte kalıp bu içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.